Taksicilik büyük serüven. bin dokuz yüz altmışlardan beri bizim gibi Anadolu'nun farklı yerlerinden gelmiş insanların İstanbul'da geçinebilme, para kazanabilme umutlarını yeşerttiği bir meslek dalı olmuş. Bugüne kadar da bu şekilde gelmiş. Ancak son dört senede bin dokuz yüz altmışlardan beri kazanmış olduğumuz her şeyi kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bunların sebepleri, birinci sebebi devletle kavga etmek, ikinci sebebi belediye ile kavga etmek, üçüncüsü ve en önemlisi müşteriyle kavga etmek. Bugüne kadar hiç tartışılmayan konular artık tartışılmaya başlandı. Burada oda yönetiminin gerçekten taksici esnafını hakkıyla savunamadığını ve farklı e, teknikler geliştiremediğini görmekteyiz. Neye mal oldu bunlar? Plaka değerleri bugüne kadar gördüğümüz en düşük değer. Taksi sahipleri artık geçinemeyecek durumda geldiler. Şoförlerle her gün kavga ediyoruz. Müşterilerle kavgalarımız her gün televizyonlarda. Tüm bu kavgaları bitirmek, tüm bu e, devlet kurumlarıyla barışabilmek için yeniden beyefendi taksiciliğin tesis edilmesinde tek çözüm olarak gördüğümüzü belirttik ve bu yüzden de aday olduk.